Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz ama gördüğünüz gibi kendi hesabımda değilim. İkinci hesabımda, gördüğünüz gibi Arda'dayım. Bu hesaba fazla girmiyordum ve bildiğiniz gibi Edgar karakterini bu hesabıma almamışım. Nasıl almadım hiçbir fikrim yok ama dün almıştım, dün akşam. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Şuradan hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi Edgar'ı aldım. Bunu almamışım. Nasıl almadım bilmiyorum. Bildiğiniz gibi Edgar bayağı önce geldi. Yani 5 gün falan oldu herhalde. Almamışım bu hesabımı. Yeni olarak burada duruyor. Neden tıkladım bilmiyorum. Ben onu şey yapıyordum. Yenisi gitti. Ve bu Brawl Pass'a girdiğinizde gördüğünüz gibi ben büyük kutu, yani burada açıyordum. Ve dün akşam büyük kutuyu buradan açtım. Şu 27. kademedeki. Ve <laughs> başlıktan da gördüğünüz gibi ne çıkmış olabilir? Colette çıktı. Çok şaşkınım ve hala şaşkınım yani. Colette de bu hesabı nasıl çıkıyor arkadaşlar, bir anlatın bana. Ha bir anlatın, bir de gizemli yani. Gizemli bir karakter çıkmış oldu yani bana. Şu an şaşırdınız mı bilmiyorum ama 1000 kupalık hesaba Colette çıktım. Başlıktan da gördünüz zaten yeni karakterimle maçlar diye. Şu büyük kutudan, 27. kademedeki büyük kutudan çıktım. 35 altın verdim. Ve bir süper ender falan bekliyordum. Şunlara bakar mısınız? Hiç süper ender karakter yok. Destans karakter hiç yok. Gizemli karakter olarak o çıktı. Şu an o gizemli karakter enderliğinde. Nasıl çıktı Colette bilmiyorum. Şuna bakar mısınız ya? Colette çıktı bildiğiniz. iki karakter birden. Benim kendi hesabımda bile Colette yok. Yani 20 bin kupa olacağım, ona da az kaldı. 19 bin kupalı hesabımda Colette yok. Gitti 1000 kupalık hesabı Colette çıktı ya. <laughs> Nasıl çıkabiliyor onu anlamadım ben. Zaten şaşkınlıktan ağzım açık kaldı. Ben bir süper ender olarak Carl, Jack'i bir süper ender bekliyordum yani. Nasıl gizemli bir karakter çıktı onu hiç anlamış değilim. Neyse, Colette artık bu hesaptan oraya geçeceğim. Bundan oynayacağım. Bunda da bayağı görev var birikmiş. Bunları da yapalım. 30. kademeye gelip mega kutu açarım belki. Şuradan 8 maç kazan Colette'le işte hediye alalım diyor. Hediye alın, hediye konuşamıyorum. Hediye alanı çok seviyorum bu arada. Colette ile botlar vardır karşıda. Şuna bakın, bildiğiniz Colette çıktı. <laughs> Video dışında. O büyük kutudan. 35 altın yazdı ve ben Colette çıkacağını hiç düşünmüyordum. Süper Ender çıkacaktı diye parlıyordu çünkü ve aksesuar çıkması yok, imkansızdı. Yani imkansız derken aksesuar çıkamaz çünkü aksesuarı ben şey yapmıştım. Yani bir 7. seviye karakterim yok. Öyle öyle öyle. Ah be, alamadık, patladım. Bir de bot değil mi la bunlar? Ben 0 kupayım şu an ve maçı kaybedeceğiz galiba.
Bir tutturamıyorum hiç ya. Nasıl çıktı ya? Bir kendi hesabıma bari çıkardı ya. Hala şaşkınım yani. Artık bundan oynayacağım. Hadi öldürdüm bayağı. Ah be. Hadi patla patla. Ah, patladı tamam. Alamadılar. Yalnız botlar yok yani. Hadi ölmüyor. Öldüremiyorum Colette ile. Ve kaybettik maçı. Şu an 0 kupayla Colette ile nasıl kaybettim anlamıyorum. Karşıya Edgar geldi çünkü. Gelemedik yani, geçemedik. Şuradan Edgar seçelim. Aa, bu arada ben yükseltmemişim bunu. Güç puanlarını marketten almıştım. Şuradan marketten Edgar ve şeyi aldım. Burada da Yılbaşı Partisi Frank var. Onun haricinde başka bir şey yok. Bu arada bugün şey geldim. Dükkana. Güç puanı geldi. Ama ben kendi hesabım... Aa bir dakika, ben kendi hesabımdaki şeylerimi almadım. Ben hemen kendi hesabıma geçeyim. Sizler de görmüş olun. Ve arkadaşlar şu an kendi hesabıma geçmiş bulunmaktayım. Ve Power Play Ligi bitmiş. Neyse bunu geçelim, ekrana bu geldi. 25 yıldız puanı geldi. Çok büyük şey. Şu an rahatsız etmeyi alayım kendimi. Etkinlikler gelmiş. Buraya hiç girmemiştim. Çünkü en son dün akşam kendi hesabıma geçmiştim. Edgar'ı almamıştım çünkü ondan. Ve gördüğünüz gibi bro yeni... He, benim Edgar'ım var ya. Edgar'ım olduğu için bunu alıyorum. Şöyle 50 güç puanım. Yoksa Edgar'ım olmasaydı acaba ne verecekti bana? Bak çok merak ettim. Şunu da alalım. Başka bir şey yok değil mi dükkanda? Aa, saf gümüş Daryl varmış. Bu da çok güzele benziyor ama almayacağım tabii ki de. Onun haricinde başka bir şey yok. Şuradan yani başka bir şey yok bunda. Görevler gelmiş. Görevler neler gelmiş? Oo, çok iyi görevler gelmiş. Bu görevleri de ben video dışı yaparım. Çünkü bunda da ilerliyorum. Göstereyim hala. 53. kademedeyim. Bayağı yaklaştım. 70'te bitiyor bildiğiniz gibi. Kaç kademe kaldım? 54'te olduğumu düşünürsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 kademe kalmış. Çok heyecanlandım, bekliyorum. Bakalım Lou zaten şu an aldım bildiğiniz gibi. Yani almadım da şu an duruyor burada Lou. Tıklasam gelecek karakter. Garanti var Lou. Onun haricinde destansı olarak Surge çıkabilir. Sonra gizemli olarak Byron çıkabilir. Colette çıkabilir gizemli olarak aynı zamanda.
Sonra efsaneviler kalıyor zaten geriye. Onun haricinde şuradan şeylerimi göstereyim sizlere. Şansımın. Karakter çıkma şansım. Destansı diyor. Bir dakika. Destansı mı diyor? He pardon pardon, kafam gitti benim. Surge destansıydı. Ben de Surge gizemli diyor. Destansı karakter mi geldi oyuna? Yoksa Edgar vardı. Edgar bug mı oldu falan dedim. Destans olarak Surge var. Şuradan göstereyim. Bu sezon Surge destansı enderlik seviyesine açılıyor. Benim kafam gitti orada. Colette de gizemli. Yani bu hesaba çıkmıyor da gidiyor. Bir 1000 kupalık hesabıma çıkıyor. Neyse hemen 1000 kupalık hesabıma geri dönelim biz. Ve kendi hesabıma geçtim şu anda. Ne oynayalım? Şuradan. Aa, 3 harflik yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Ne? He, bu daha önceden gelmişti hatırlıyorsanız. Bayağı önceden gelmişti yani. Aa, aynısı tekrar gelmiş. Yani aynısı değil, biraz değişiklik falan olmuştur da. Gene aynısını seçmişler yani. Biz gidelim. Şuradan tek hesaplaşma bir Colette'le bir şov yapalım bakalım. Herkes bot olacağım bu sefer düşünüyorum. Ama Edgar olacak kesin herkes. Edgar. Şöyle ve en düşük 1000 hasar vermesi kötü biraz. Aynen dediğim gibi herkes Edgar. Ama ben uzak atışlı biri olduğum için şu an Edgar'la bana bir şey yapamayacak. Ben uzaktan onlara bayağı vuracağım. Aa. İki vurursam ölür. Bir kere daha vurursam ölür. Tamam. Şunu da alalım. Allah aç Allah aç. Konuşamadım. Allah kaç Allah kaç. Hayır. Tamam öldürdüm. Vallahi gidişim vurmadı ama dönüşüm vurdum. Ardından hızlı bir şekilde daha vurdum. Ben birinci olacağımı düşünüyorum. Şuraya bakalım. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Şu an herkes de Edgar olduğu için kimse bot değil. Aa, Lou. Hızlandırmak için bastı herhalde kendini. Baban yani. Adı baban yani. Hadi. Tamam. Oradan onu öldürdü. Ve öldürdüm. Harika bir şekilde birinciliği yaptık. Bu arada kimse bot değil yani. Kendi prolumla kazandım. 10 kupamızı aldık. Bir maç daha yapalım. Bu son maçımız olsun. Daha fazla uzatmayalım. Yani yeni karakter Colette başlıktan da göründü ama Colette yazmadım başlığa. Sürpriz olsun diye kendi hesabımı zannettiniz değil mi siz? Ama kendi hesabıma çıkmadı tabii ki. Kutuları açmıyorum çünkü ondan. İkinci hesabıma çıktı. Bundan artık oynamaya bak. <gasps> Oh tamam. Öldürdüm. Kendi hesabımda kutular açmıyorum gibi dediğim gibi. Oha, oradan da yükü aldım gittim. Çok güzel olmadı mı lan? Az önceki hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Ah be, öldüm ya. Nasıl öldüm? Yalnız az önceki hareketi gördünüz. Ultime bastım. Direkt onu da aldım. Yükü aldım oradan. Kendi hesabımda kutu açmıyorum tekrardan dediğim gibi. Bu videoda böyle olsun. Bu hesabımı siz kendi hesabıma zannettiniz. Yeni karakterimle maçlar başlık yani öyle yazmışımdır diye tahmin ediyorum. Bugünlük de böyle olsun. İkinci hesabıma karakter çıktı. Hepiniz tek kendi hesabıma zannettiniz ama kutular açmıyorum onda. Bundan çıktım. Colette'de de artık bu hesaptan oynarım. Kendi hesabımda yok. Ayrıca zaten benim iki tane daha hesap var. Bu şey değiştirme. Şuradan değiştirebiliyorum. Bir kankimin hesabı var. Bir tane arkadaşımın. Sonra kuzenimin hesabı Arda Aydın. Zaten biliyorsunuz onu. Bazen oyuna giriyor. Onda da Colette var. Diğerinde de Colette var. Artık bunda da Colette var. Hepsinde var. Tek bende yok yani. En yüksek kupalı olan benim. Bu videoda böyle olsun. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Like atmayı, abone olmayı ve like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoda böyle oldu. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kutu açılımını heyecanla bekleyin. Az kaldı çünkü. Bayağı birikti. Hepinizi seviyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın diyorum ve bay bay diyorum.